Fatih Altaylı'dan TRT'ye İzmir Marşı tepkisi. Ne mutlu ki başaramadınız. Habertürk yazarı Fatih Altaylı, Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda Polonya'yı 3-0 yenerek adını yarı finale yazdıran Türkiye A Milli Kadın Voleybol Takımı'nın İzmir Marşı ile zafer sevincini yaşadığı anların TRT tarafından yayınlanmamasına ilişkin görüşlerini kaleme aldı. Gece yarısı program bitip eve dönünce hemen kanalları dolaşıp bir yerde tekrarını bulurum diye umutla aradım. Ama ne yazık ki bulamadım. TRT'nin iki spor kanalına da diğer spor kanallarının tümünde de abuk sabuk, anlamsız, içi boş futbol muhabbetleri vardı. Bırakın maçı, maçla ilgili haber, maç sonu sevinç görüntüleri bile yoktu. Sonra nedenini anladım elbet diyen Altaylı şunları kaydetti. Maç sonunda kızlar çok sevmişler ve sevinçlerini İzmir Marşı ile dile getirmiş, sahanın ortasında "Yaşa Mustafa Kemal Paşa" diye haykırmışlardı. Belli ki hoşa gitmeyen buydu. TRT'nin canlı yayın sırasında görüntüleri yayınlamaktan imtina ettiğini sonradan öğrendim. Sporcularımızın telefonla kutlamasını neredeyse telefonun içine kamera sokarak canlı yayınlayanlar sporcuların kendi sevinçleri içinde atalarına saygı ve sevgi olduğu için yayınlamaktan kaçınıyordu. Ama istedikleri kadar kaçınsınlar, yapacak bir şey yok. Bu ülkede büyük çoğunluk tüm uğraşlara rağmen nankör değil. Olimpiyat altınını alan Mete Gazoz da başarısını "Yaşa Mustafa Kemal Paşa" diye kutluyor. Olimpiyatlarda bir altın, bir de gümüş madalyayı boyunlarına takan genç kızlarımız da yurda ayak basar basmaz Anıtkabir'e koşuyorlar. Nobel'i alan Aziz Sancar da Nobel madalyasını Anıtkabir'e armağan ediyor. Onun sayesinde diyerek. Tüm yok saymalara, tüm unutturma, tüm küçümseme çabalarına rağmen bu millet unutmuyor. Tam aksine daha çok hatırlıyor. Sevgisini de, minnetini de daha derine, çıkarması daha zor olan yerlere gömüyor ve bunu göstermekten, sergilemekten çekinmiyor. Kusura bakmayın ama ne mutlu ki başaramadınız. Siz yok saydıkça o büyümüş herkesin gönlünde. Ne mutlu kıymet bilene, ne mutlu Türkiye'ye, ne mutlu nankör olmayana.